Bugün arkadaşlar sizlerle beraber mükemmel ama mükemmel ama mükemmel ama mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Zula'nın dün vermiş olduğu bir şeyin videosunu bugün çekiyorum. Şimdi bana sorabilirsin, ebe kardeşim bu olay dün geldi, sen neden daha bunun videosunu çekiyorsun diye sorabilirsin. Senden sormanı bile bekleyeceğim. Hatta bekliyorum. Neden diye sormanı bekliyorum kanka. Neden atmadın diye soracaksınız, inanın ben de bilmiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar dün otuz Ağustos'tu ve Zafer Bayramı'na özel Zula'da çok güzel şeyler verdi ve otuz Ağustos Zafer Bayram kasası verdi ve bir tane de M P T yetmiş altıya eşsiz desen verdi. Hani böyle işte gidip özel teklifle verilen veya marketten setlerde falan çıkarmış. Zula herkese bunu bedava bir şekilde verdi. Hatta gelin şimdi gösterelim. Bugün bu silahla oynayacağız ve ben şu kasayı açmak istiyorum. Buradan ne veriyor? Bir şey söyleyeceğim. Buradan Türkiye deseni gelirse diyelim e, Mehmetçik buraya geldi. O silahla oynayalım. Nasıl fikir? İnanılmaz güzel bir fikir. Nesin be sen? Ve arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Videoya geçmeden önce aşağıdaki butonlardan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında da deseni nasıl buldunuz yazmayı unutmayın. Şimdi bak zaten orada bak gördünüz. Şanlı Türkiye bak. Bir de bak burada siyah desenimiz var. Hem siyah hem şanlı Türkiye. Ne oluyor lan, ne oluyor? İnanılmaz güzel. Ama bir şey... Aa, bu süreli değil miydi? Bir dakika lan. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim hatırladığım kadarıyla bu şanlı Türkiye eşsiz desen... Oğlum süreli vermedi mi? Hani bir haftalık verilmedi mi? Bende nasıl... Ha, şöyle bir düşünüyorum. Abi benim hatırladığım kadarıyla bu desen bir haftalık veriliyor. Çünkü hani önemli bir desen olduğu için hani böyle... Zaten arkadaşlar eğer ki... Bu bir haftalık mıydı? Yoksa sınırsız mı? Arkadaşlar inanın ki bilmiyorum. Yorumlar kısmında bir fikri olan yazsın. Bende sınırsız gözüküyor ama bilmiyorum, hani inanın bilmiyorum. Anlamadım anasını satayım. Neyse arkadaşlar şu kasayı da açalım. otuz Ağustos Zafer Bayram kasası ne gelecek sanki? Geldi lan. Ben hiç beklemiyordum ha. Dur lan, nerede lan Boron iki? Gel arkadaşlar o zaman bir de Boron iki takalım. M P T yetmiş altı Boron iki, bir de Zigan alalım. Tamamıyla Türk silahlarıyla oynayalım. Nerede Zigana? Zigana yok lan. Oğlum Zigana nasıl olmaz?
Ya beğenirseniz ne kaybedeceksiniz ki abi? Ha? İnşallah beğenenin B M W'si olur, Lamborghini'si olur.
Nerede nerede? Hocam Zigana'yı gören bir gösterebilir mi? Allah'ım da burada. Vallahi gördüm. Şöyle bir yedi günlük alalım Zigana'dan. Bir de Boron ikimizi alacağız. Bugün tamamıyla Türk silahlarıyla oynayacağız arkadaşlar. Boron iki nerede anasını? Boron iki neredesin lan? Arkadaşlar ben büyük ihtimalle şu an körüm. Ya da dur şuradan bakayım. Nerede ya bu silah? Vallahi delirdim ha. Hah. Sonunda anasını satayım. Al şundan kardeşim bir günlük. Şimdi Boron ikimizi koyacağız. Boron iki bu arada umarım artı yedidir. Artı sıfır. Ne? Neyse o zaman şöyle yapalım. Şunu şuraya koyalım. Tabanca olarak. Durun o zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Ben şunların ikisine de şöyle bir artı yedi basayım. Zaten paramız çok. Zaten çok zenginiz. Hemen ben şunlara... Aa gelmedi. Hah burada tamam dedim, gelmedi anasını. Korktum arkadaşlar. Kısa çaplı bir kalp krizi geçirdim. Neyse hemen ben şunları takacağım. Hemen ben şu Boron iki ile Zigana yardı basacağım. Sizler de o arada videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Zigana'ya artı yedi basamıyorum çünkü kobaltımız yetmiyor. En azından artı yedi yaptık arkadaşlar. Bu gerçekten iyi bir oran. Şimdi bir de Boron ikiye de basalım. Boron ikide şöyle bir artı beş artı altıya getirsek gayet yeter benim için. Hani artı yedi olmasa da artı altı yapalım en azından. Hani Türk silahı arkadaşlar, bir haşmeti var, anladın mı? Hani öyle boş beleş bir silah değil. Aynı şekilde Boron ikiyi de artı altıya kadar getirebildim. Çünkü artı yedi de arkadaşlar çok fazla istediği için hani kobaltımız aslında her şeyimiz yetiyor ama bir tek kobaltımız yetmiyor. Zigana'ya ben bir Vendetta takacağım lan. Uy, bu ne? Oo, çok iyi olmadı mı? Neyse hemen rekabetçiye geçelim. Süresiz mi verildi? Vallahi vallahi hatırlamıyorum. Ama galiba süresiz verilmemiştir ya. Çünkü bak ben bak Zula'nın bu huyunu çok seviyorum. Böyle önemli şeyleri belirli günlerde belirli sayılarla getiriyorlar. Bu gerçekten çok önemli. Ama bu desen Zula'ya giren herkese verildi arkadaşlar. Hem de eşsiz lan, hem de eşsiz. Ve abi gerçekten çok iyi ya bak. Zula'nın bak şu huyunu çok seviyorum yani bak çok güzel desenleri getiriyorlar ve bu desenleri hani sadece belirli günde, aslında bende sınırsız nasıl oldu hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Zigana çok güzel lan. Hani minnacık ama aslında bir şey söyleyeyim mi? Deseni gerçekten çok haşmetli duruyor. Keşke bak bu silahı artı yedi basabilseydik ama olsun arkadaşlar. Artı yedi olmasın bizim olsun. Devam ediyoruz. Öldü. İlk elin günahı olmaz diyoruz. Devam ediyoruz. Olsun arkadaşlar. Ben bir sonraki elde şov yapacağım. Olsun. İlk eli kaybetmiş olabiliriz ama bu maçı kaybedeceğimiz... Abi gerçekten be. Çok iyi be. Çok haşmetli. Yemin... Ben arkadaşlar bu arada sniper oynamayı daha çok seviyorum. Aa keşke bir tane daha Türk bıçağı alsaydık. Böyle komando bıçağı falan alsaydık da aklıma gelmedi. Daha yeni geldi. Ben vurur muyum buradan? Üü, bizimki yok lan, vurmadı. Ben de vurdu sandım anasını satayım. Diyecektim Rıza Baba. Nesin be sen? Nesin be sen diyecektim de adam vurmadı ki ama. Burada bizim adamlar var mı? Var. O zaman hızlı bir şekilde şuraya geçebiliriz ve şu adamı koruyabilirim arkadaşlar. Şu arkadaşa bir yardıma gidelim. Burada birileri var gibi ama. Yok lan yok. Bizimki giriyor anasını satayım. Bizimki giriyorsa biz de arkadaşlar hızlı hızlı bir girişimizi yapalım oraya. Hızlıca hızlıca hızlı hızlı hızlı. Hadi reis hızlı. Aga Zigana çok hoşuma. Ananın ananın anayın. Ey, Deagle vurdu lan bana. Nasıl nasıl öldünüz ya? Şimdi gelin lan buraya. Hepinizin içinden geçmeye geliyorum. Gelin lan buraya bak. Uzuna gidiyorum. Şovumu yapıyorum. Daha da hiçbir şey söylemiyorum. İyi izleyin. Anasını satayım. Bizim adam <laughs> ya kanser takıma denk geldik. Ağlayacağım anasını satayım. Bu nasıl bir kanser takım ya? Ölüyoruz. Durmadan ölüyoruz. Ananı öldüm öldüm. Şurada biri var galiba. Aynen. Kö geri. Muhammet Burak konuşmayı öğreniyor. <laughs> Ama iyi vurdum ha. İyi vurdum ha. İyi iyi. Bu arada bak yüzde yüz eminim. Arkalanmazsak ben de bak bir şey bilmiyorum. Buralarda ben seni görmüyorum. Sen beni nasıl görüyorsun ya? Şu an her an videonun kuralını bozup gidip başka silahlar alacak. M P T yetmiş al. Boron iki ile oynanmıyor ki anasını satayım. Ama olsun. Türk silahlarıyla şov yapacağız dediysek yapacağız. Daha bismillah anasını satayım. Üçüncü eldeyiz. Ortadan bak bir tane adam vuracağım. İzle. Bak vuracağım dediysen vururum diyorum. bir, iki, iki buçuk, iki kırk yedi.
Vuruyordum lan. Allah'ım yemin ediyorum. Vallahi vuruyordum. Ya ucu ucuna kaçtı. Ya ya vuruyordum. Vallahi vuruyordum. Ya arkadaşlar kusura bakmayın ama ben hepinizin ta yani şimdi söveceğim ama ya. Tek başıma kaldım anasını satayım. Her tarafımda düşman var. Ses de kasmıyorum. Hadi ses kassam tamam diyeceğim. Arkadaşlar Allah çarpsın küfür edersem kusura bakmayın. Vallahi şu an anasını avradını. Ver şu Groza'yı. Aa bu da şey lan Türkiye'de sen de güzel güzel. Var ya bir şey söyleyeyim mi? Bir mermi geçti. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Şerefsiz. Var ya ananı. Bir dakika dur, bir dakika dur. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Allah'ım altı canım var. Tükürse öleceğim anasını satayım. Ya buradan var ya kesin biri gelecek. Şurayı bir sisle de. Tamam. Hadi korkanın çocuğu olmaz. Dört tane adam vurdun. Bir tane mi adamı vuramayacaksın diyoruz. Biz sana güveniyoruz. Ülke olarak Muhammed Burak'a güveniyoruz ve milli takımda milli takım ne alaka anasını satayım. Ne ara milli takıma bağladın konuyu Muhammed? yirmi saniye kaldı. O da önemli bir şey ya. Nerede kaldı bu kertenkele ya? Bak şimdi söveceğim olmayacak arkadaşlar. Nerede bu şerefsiz?
Selamun aleyküm.
<gasps> Hayatımda yediğim en büyük pusu kiliydi. Görmedim. O ne ara oraya gitti? Acaba en başından beri orada mıydı? Aklımda deli sorular. <laughs> Ya çok değişikti ya. Ama arkadaşlar dört kere de öyle kolay almadık anasını satayım. Dişimizle tırnağımızla kazıya kazıya aldık. Burada biri var galiba da. M P T yetmiş altı ile seri B R H. Seri. M ya bir şey söyleyeyim. Gerçekten bak M P T'nin ya bu deseni gerçekten çok seviyorum ama hani hani <laughs> reis azıcık oynasan mı be Muhammed? Abi benlik bir sıkıntı yok aga. Karşı takım yani. Ben kötü değilim. Karşı takım iyi. Öyle düşünün arkadaşlar. Aa girdik lan. Anan avradını. Demedim arkadaşlar. Bunlar çok al. <gasps> Aa gördüm lan birini. Ya Allah. Aa yedi vallahi yedi. Ey, lan vursan onu. Heh tamam. Oğlum inanılmaz bir zeki değil miydik bu arada? Çok zeki bir hareketti arkadaşlar. Kendimi çok tebrik... <gasps> Oğlum biliyorum lan. Bu oyunu okuyorum anasını satayım. Diğeri nerede? Diğeri de gelsin de. Aha gördüm. Vallahi gördüm. Yemin ediyorum gördüm orada. Hadi hadi hadi. Şunu bir şöyle bir şuraya atayım da gelmesi zorlaşsın en azından. Bu eli aldık. Bak bu eli aldık. Bak hatta son kili de ben alacağım. Hem de Zigana ile izleyin. Korkunun çocuğu olmaz arkadaşlar. Biz bu hayatı zaten şans eseri yaşıyoruz. Ölsek de bir şey olmaz.
Ya arkasından gelip Zigana ile vuracaktım ama bizimkiler bak şimdi bak. Aa geldik, iş yaptık ya. Bu sefer gitmeyeceğiz hocam. Zigana ile one tap lan. Aynen kardeşim, bayağı vurdun he.